Bizler Lions'tu, burjuvaydı, zengin kesimi te- temsilen biz burada değiliz. Biz halkımızı temsilen buradayız. Halkımızın meclisi oluşacak, halkımızın meclisi bizim belediye meclisimize yardım edecek. Biz bunun için buradayız. Hak ettiği hizmeti bugüne kadar yirmi yıldır, otuz yıldır alamadığı için biz göreve talibiz. Biz bu görev ve sorumluluğun bilinciyle hareket edeceğiz. Şarköy'ümüzün tüm sorunlarını ekip arkadaşlarımızla beraber çözmek için buradayız. Ben huzurlarınızda meclis üyelerimi sizlere tanıtmak istiyorum. Efendim, ilk önce esnaflığıyla, bugüne kadarki bizlere olan hizmetiyle her zaman Şarköy'ün sorumluluğunu üzerine almış kıymetli ağabeyim, esnaf Sebahattin Karayel abimizi davet ediyorum. Yine hanımlarımızın yüzü, girişimciliğin örneği, Şarköy'de bir şeyler yapılabileceğini tüm hanımlarımıza kanıtlamış, başta eşim olmak üzere onun e, yatırımlarının özentisini benimle paylaşmış. Ben tüm hanımların örnek aldığını bildiğim sevgili kardeşim Ebru Cangöz kardeşimi davet ediyorum. Yine bizim kasabamızın yetiştirdiği duayen abilerimizden Allah ikisini de gani gani rahmet eylesin. Onlar genç yaşta aramızdan ayrıldılar. Ama on yıllık bir zaman içerisinde işletmelerinin sorumluluğuyla beraber köylerimizin, kasabamızın sorumluluğunu üzerlerine aldılar. Yaptıkları yatırımlarla bizlere destek verdiler, örnek oldular. Genç iş adamı, Şarköy'ün gelecek yüzü Sayın Gökhan Küçük kardeşim.
Yine aramızda olmasından şeref duyduğum, yöneticiliğiyle, idareciliğiyle hep takdir toplayan benim kıymetli ağabeyim, Türkiye'nin iş kadını, patroniçesi Güler Sabancı'nın sorumluluk verdiği müdürümüz, Güler Sabancı'nın müdürü Fedai Ayyıldız abimi de arz ediyorum. Yine genç girişimciliğiyle beraber baktığımızda işte gayrimenkul sektörü Şarköy'de hızlı. Bunların danışmanlığını, bunların ekspertizini yapan esnaf arkadaşım Kaan Bulgan kardeşimi arz ediyorum. Bizlerin beldeydik, mahalle olduk. Birden anlamadık ne olduysa. İşte büyük şehir olduk ama ismi acaba büyük de biz de büyüyecek miyiz? Bizler Şarköy'ü nerelere taşıyacağız? Bunlarla ilgili yirmi altı köy muhtarımızın içerisinden ortak karar verdiğimiz, hep bütün muhtarlarımızla beraber bizim aramızda olmasından şeref duyduğumuz Tepeköy muhtarımız Saim Yürük sevgili abimiz. Bizlere beldelerimizden bahsederken her zaman beyefendiliğiyle, çiftçiliğiyle, ailesiyle, yaşantısıyla bizlere örnek olmuş, bizlere gurur vermiş. Hoşköy'den sevgili arkadaşım, sevgili kardeşim Mustafa Şafak kardeşim. Köy köy, kasaba kasaba gezerek esnaflığını, aklını esnaflığına vermiş. Köylerimize, beldelerimize bu konuda yardımcı olmuş. Ticaret erbabı, esnaf, arkadaş, dost ve köylerimizi de temsilen genç girişimci kardeşim Sinan Arım arkadaş.
İş adamlarımızı, yatırımcıları temsilen yaptığı yatırımlarla da Şarköy'e örnek olmuş Ahmet Özer arkadaşım. otuz yıldır siyasetin hep arkasında olmuş. Kendisine görev verilmiş, görevi en iyi şekilde taşımış. Muhtarlık yapmış, mecliste bizi temsil etmiş. Ve yaptığı hizmetlerle kendi köy halkıyla beraber Şarköy'ümüzden de her zaman övgü almış. Ve bizim aramızda olmasından da şükranlarımı sunuyorum sevgili ağabeyim, büyüğüm Ali Güler. Kalplerinin güzelliğiyle tüm gençlerimize örnek olacak. Beyefendilikleriyle her zaman takdir toplayacak. Yaptıkları işlerle bizi memnun eden, esnaflıklarıyla beraber bizi onurlandıran, çalıştığı mesai arkadaşlarıyla uyumu, gençliğimizin örneği Nuri Dal kardeşim. Yine çok sevgili ağabeyim, benim her daim yanımda olan, idareciliğiyle, ev sahipliğiyle, yöneticiliğiyle, balıkçılığıyla, esnaflığıyla bizi her yerde temsil eden, başta şahsım olmak